Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adem. Bugün sizlerle beraber nasıl intro yapılır onu göstereceğim. Buraya YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya yazısız, şurada çıktı zaten yazısız intro. Bakıyorsunuz arkadaşlar hangisini beğenirsiniz diye. Mesela şuna girelim arkadaşlar. Sesini aç. Video açılsın. Açıldı. Video böyle arkadaşlar. Ya intro yani. Bunu indirmek istiyorsanız arkadaşlar şurada linkte bu link var ya, yanına sol tarafına hemen SS yazıyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz. Biraz hızlı olsaydı iyiydi ya. Allah Allah. Heh. Geldi hemen şu, ondan sonra şu kendisi zaten geliyor. İndire basıyorsunuz arkadaşlar. İndiriyor benim önceden indirdiğim için. Ondan sonra şu program var arkadaşlar. Bunu indirin. Video Show. Arkadaşlar. Ondan sonra video düzenleme yazıyor arkadaşlar. Ondan sonra şu tümünden video diyorsunuz. Heh. My Favorite'de benim iki tane intro var. Şu hangisini istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Şu tarafta arkadaşlar başla yazıyor. İşte video böyle video böyle. Bu intro işte arkadaşlar. Ondan sonra işte o pro düzenlemeye geliyorsunuz. Alt yazıya tıklıyorsunuz. Alt ne eklemek istiyorsanız ben kanalımın ismini yazacağım zaten. Önceki attığım videoda da öyleydi. Hemen şöyle yazalım. Tamam. Buraya gelsin. Şöyle. Videoyu bir izleyelim. Onaylayalım şurada. Tik tik tıklayalım.
İntro böyle arkadaşlar. İsterseniz burada müziğe tıklayıp istediğiniz şeyleri, istediğiniz müziği ekleyip dursun bir. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.